Bu videonuzda Ahmet Can Dündar ve Mete Kayagil bilginizi test edeceğiz. Ahmet Can Dündar'ın kardeşinin ismi nedir? Resimdeki hangi Mete Kayagil tiplemesidir? Efekan dediysen videoyu beğen. Hangisi Ahmet Can Dündar'ın şarkısıdır? Aşağıdakilerden hangisi Mete Kayagil'in şarkısıdır?
Ahmet Can Dündar kaç yaşındadır? Mete Kayagil kaç yaşındadır?
Hangisini tercih edersin? Ahmet Can Dündar ile video çekmek mi? Mete Kayagil ile tatile mi gitmek isterdin? Yorumlara yaz.
Ahmet Can Dündar nerelidir biliyor musun? Mete Kayagil nerelidir? Ahmet Can Dündar'ın abone sayısı kaçtır? Mete Kayagil'in abone sayısı kaçtır? Ahmet Can Dündar'ın boyu kaçtır? Mete Kayagil'in boyunu tahmin edebilir misin? Buraya kadar geldin. Videoyu beğenmedin mi? Hadi beğen. Ahmet Can Dündar kimin evini limonlarla doldurdu? Fotoğraftaki Mete Kayagil tiplemesi hangisidir?
En sevdiğin tiplemeyi yorumlara yazar mısın? Ahmet Can Dündar'ın en çok izlenen videosu hangisidir? Yorumlara yaz. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenin.